Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber World Soccer Champs serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Biliyorsunuz bir önceki videomuzda Hull City'yi rebuild demiştik. Bu videomuzda yeni bir Süper Lig ekibi olan Ümraniyespor'u rebuild yapacağız. Daha şimdi aklıma geldi, dedim ki ne videosu çeksem ne videosu çeksem ve dedim ki Ümraniyespor var. Ümraniyespor'un videosunu çekmek istedim. Ümraniyespor'a 50 milyon euro bağış yapacağız ve 50 milyon euro ile şampiyon olmaya veya da ilk 3'te ilk 5'te bitirmeye çalışacağız. Şimdi hemen videomuza geçelim. Bizi ilk defa izliyorsanız kanalımıza abone değilseniz abone olarak, abone olduktan sonra da bildirimleri açarak bizi desteklemiş olabilirsiniz. Oyunda Ümraniyespor hangi ligde bilmiyorum. İkinci kümedeymiş. O yüzden Ümraniyespor'u şampiyon yapacağız ve başka bir bölümde Ümraniyespor'u Süper Lig'de oynayacağız. Bu Ümraniyespor'un part 1'i olacak. Part 2'sini de çekeceğiz. Yönetim bizden sadece diyor ki kayda değer bir sırada ligi bitir. Yani ne şampiyonluk ne ligden düşme, böyle ilk 10'da ligi bitir diyor. Ümraniyespor yönetim kurulu bizden. Hazırlık maçında Karacabey ile olacak. Toplamda 53 milyon euro paramız var. Bir tane transfer teklifi gelmiş. Değeri de belli değil. 39 yaşında evet. Ama onu bir teklif yapacağız. İbrahimovic Süper Lig'e gelecek mi? Aslında Türkiye'ye gelecek mi? Çünkü Süper Lig'de değiliz. İbrahimovic'e şöyle. İbrahimovic gelir mi? İbrahimovic Ümraniyespor'da. Zlatan İbrahimovic Ümraniyespor'a transfer oluyor. Ümraniyespor'a ve Türk halkına hayırlı uğurlu olsun. Ve Pesek de takımımıza geliyor. Şimdi bir tane daha oyuncu alalım. Huang Iju 8 nokta değeri, ben 11 ay 20 verdim yanlışlıkla.
Vaa, para gitti la.
Gelir tabii. <laughs> Adam tabii gelir. 20 milyon euro verdim yanlışlıkla.
Şeytan dürtüklüyor. Hüseyin. Hüseyin.
Mert Günok da takımımıza geldi. Hayırlı uğurlu olsun. Ve hazırlık maçında şöyle geçelim. Çünkü transfer dönemini çok uzattık. Çok uzattık. Tabii videoda çok az göstereceğim ben sizlere ama şu anda videoyu çekeli 25 dakikadır videonun kaydındayım. Neden bu kadar uzun oldu bilmiyorum. Çok transfer aradım. Hele kaleci döneminde çok aradım ya. Şimdi Beşiktaş bizden, bu kim? Bunu oynatıyor muyuz? Kim bu? 30 yaşında 69 overall'lık defans. Defansı hayır. Şöyle yükseltip gel diyoruz. Hayır etmiyorum. Yeni aldığımız transferi Beşiktaş istiyormuş.
Yavrum gel sen şöyle. 21 milyon euro reddediyor. Zaten satmak istemediğim için öyle yaptım. İstemiyordum zaten arkadaşlar. O yüzden. İkinci kümenin ilk açılış mücadelesi Bolu Spor mücadelesi. Gidiyoruz. Bolu Spor, Ümraniyespor. İlk maçımız deplasmanda İbrahimovic, Huang, Uiju gollerle 2-0 kazanıyoruz ve PTT 1. Lig'e hızlı bir şekilde başlamış oluyoruz. Rakibimiz Adana Demirspor. Hemen bu maçları da geçelim. Yine Huang, Oiju ve İbrahimovic'in attığı gollerle Adana Demirspor'u da 2-0 geçiyoruz. Bu maçı da 3-0 kazanıyoruz. Serkan, İbrahimovic, Huang, Oiju'nun golleriyle. Manisa Spor karşısında da İbrahimovic ve Milisic'in attığı gollerle 3 puanın sahibi oluyoruz. Altınordu deplasmanından da 3 puanla ayrılıyoruz. Eyüp Spor karşısında beraberlikle deplasmandan ayrılıyoruz. İlk puan kaybımızı da böylelikle yaşamış oluyoruz ama ligdeki birinci sıradaki yerimizi korumaya devam ediyoruz. Ulusal Kupa'nın rövanş mücadelesindeyiz. Ankaragücü bu sefer kendi evimizde ağırlıyoruz. İlk maçı 3-0 kazanıp bu maçı da 2-0 kazandık ve Ziraat Türkiye Kupası'nda bir üst tura yükseliyoruz. 2-2 berabere kalıyoruz. 1-1 bu maçı da berabere kalıyoruz. Şimdiki maçımız Denizli Spor ile olacak. Denizli'de olacak maç. Memleketim ile maç yapacağız. 1-0 kazanıyoruz bu maçı da. Denizlispor'u da 1-0 mağlup ediyoruz. Ankaragücü ve Bursaspor bizi istiyor. Neden gidelim? Çok saçma. Böyle bir üst ligden takımlar istese gidilebilir. Ama aynı ligdeki oyuncu takımlar istediği için gitmeye gerek yok. Altınordu karşısında da 3 puanı 3 golle alıyoruz. Ziraat Türkiye Kupası'ndaki rakibimiz Tuzla Spor oluyor. Tuzla Spor'da 1-0 yeniyoruz. Eyüp Spor karşısında farklı bir galibiyet alıyoruz. 6-0 kazanıyoruz. İlk beraberliğimizi Eyüp Spor karşısında almıştık. Kendi evimizde bu sefer 6-0 yeniyoruz Eyüp Spor'u. Rakibimiz Samsun Spor. Deplasmandayız. Ve 6-0'lık galibiyetin ardından beraberlik yakışmadı. Ziraat Türkiye Kupası'ndaki rakibimiz Kayserispor. Şu anda çeyrek finaller eşleşmesi Adana Demirspor Fenerbahçe. Pardon, Adana Spor Fenerbahçe, Adana Demirspor Trabzon, Rizespor Beşiktaş. Finalde 2 PTT takımı neden olmasın? Bence çok güzel olur. 2 PTT takımı finalde mükemmel olur. Adana Spor, Ümraniyespor mücadelesini izlemek isterim. İlk maçı, çeyrek final ilk maçını Kayseri'de 1-0 kazanıyoruz. Adana Spor berabere kalmış. Yarı finale adımızı yazdırıyoruz. İlk yarı finalist biz oluyoruz. Bakalım diğer sonuçlarda Fenerbahçe 1-0 yenmiş. Trabzon Şimdi şöyle, Trabzon berabere kalmış ama Adana Demirspor ilk maçı 3-1 yendiği için Adana Demirspor geçiyor. Beşiktaş Rizespor'u 2-0 yenmiş. Eşleşmeler nasıl olacak acaba? Biz büyük ihtimal Beşiktaş'la eşleştik. Öyle hissediyorum. Zaten şimdi karşımıza çıkar rakip Bandırmaspor. Bandırmaspor'u da 2-0 kazanıyoruz. Hatta 3-0 kazanıyoruz. Ligde artık şampiyon olduk diyebiliriz. Ve evet, ligi kazandık. Süper Lig'e çıktık. Ama bunun part 2'si olacak. Asıl amacımız Süper Lig'de olmak. Şampiyonlar Ligi ilk 16, pardon son 16 mücadeleleri şu anda bu şekilde. Avrupa Ligi'nde de sonuçlar bu şekilde. Erzurumspor artık bu maçlar önemli değil. Yensek de yenilsek de hiçbir şey fark etmez. Ama şampiyonluğa yakışır bir şekilde ilerlemek istiyorsak her maçı kazanmamız lazım. Dediğim gibi Beşiktaş'la eşleşmişiz. İçimden Beşiktaş geçiyordu. İlk mücadeleye gidiyoruz. İlk maça gidiyoruz. İlk maç Ümraniye'de olacak. Rakip Beşiktaş. Zorlu bir rakip. Ve ilk maç 0-0 bitiyor. Rövanşa kalıyor. Adana Demirspor Fenerbahçe 2-0 yenmiş. Çeyrek final mücadeleleri Şampiyonlar Ligi'nde City 1-0 yeniyor. Avrupa Ligi'nde de sonuçlar bu şekilde. Çeyrek finalde Konferans Ligi'nde de şu anda bu şekilde. Haydi çocuklar. Hayır yapmayın. Hadi. Penaltılarda eğleniyoruz. Penaltılarda eğleniyoruz. Olsun. Ziraat Türkiye Kupası'nda yarı final gördük. Seneye inşallah City Villarreal'e eliyor. Paris geçiyor. Münih geçiyor. Porto geçiyor. Avrupa Ligi'nde de Atalanta tur atlayan taraf, Napoli atlayan taraf. Konferans Ligi yarı final mücadelelerinde ilk maçta Bodo Glimt Roma mücadelesi berabere bitmiş. West Ham Tottenham'da berabere bitmiş. İkinci küme playoff mücadeleleri hemen ikinci ve üçüncü takım belli olacak. Yarı finallerin ilk maçında da City yenilmiş. Paris ve Porto berabere. Avrupa Ligi'nde de iki maçta 1-0'lık sonuçlarla bitiyor. Rövanş mücadelelerindeyiz. Bodo Glimt Roma'yı elemiş ve West Ham Konferans Ligi'nde finalin adı West Ham United Bodo Glimt. Çok güzel, çok güzel. Ve Şampiyonlar Ligi'nde finalin adı Paris Bayern Münih. Avrupa Ligi'ndeki finalin adı da Napoli Real Betis oluyor.
Bakalım ikinci çıkacak takım olan Bursa mı Manisa mı? Bursa yeniyor ve Ziraat Türkiye Kupası finalinin sahibi de Beşiktaş oluyor. Konferans Ligi'nin sahibi West Ham United. Avrupa Ligi'nin sahibini Real Betis. Şampiyonlar Ligi'nin sahibi bence Münih. Evet, Münih kazanıyor. Kulüpler Dünya Kupası önemli değil. Zart zurt mart zurt ve bugünkü videomuzdan bu kadarlık olsun. Buraya kadar izlediyseniz yorumlarda kendinizi belli edin. Bu part 1'di. Part 2'si de gelecek. Asıl amacımız zaten Süper Lig olmuş olacak.